Kıymetli Çınarlı Mahallesi sakinleri, milletin evinin açılışına gösterdiğiniz yoğun ilgiden ötürü teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Demircini vur abi, demircini vur. Karşılama.
Karşılama mı?
Vur be.
Durun be oğlum, durun be oğlum. Hadi.
Değerli arkadaşlar, mümkün olduğunca trafiği açık tutalım. Sizden istirhamımız milletin evinin açılışında milleti rahatsız etmeyelim lütfen. Mümkün olduğu kadar trafiği açık tutalım.
Gör yeni Türkiye'yi, gör yeni Türkiye'yi. Haydi gel, ille de gel, canım AK Parti ille de gel. Haydi gel, ille de gel, vatan için ille de gel. Kara gün dostum ille de gel.
Sevdamız Tekirdağ için, sevdamız Süleymanpaşa için çok çalışacağız.
Ahmet Hoca ille de gel.
Gel baba, gel gel gel.
Milletin evinin Mestan Özcan Seçim İrtibat Ofisi'nin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirlerimiz, mümkün olduğunca yolu açık tutalım.
Al biraz ileri, al biraz ileri. Al biraz ileri, döndür.
Türkiye sevgilimiz, AK Parti güllerimiz. Ne Tayyip Erdoğan'dan, ne Horan'dan geçeriz.
Evet. İyiyim abi.
Ne İzmir'den, ne Kars'tan, ne Zeybek'ten geçeriz.
Değerli yol arkadaşlarımız, kıymetli dava arkadaşlarımız, milletin evinin Mestan Özcan Seçim İrtibat Ofisi'nin açılışına hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
Ne halaydan. Dostluk için
Değerli milletvekilimiz Mestan Özcan teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
gör yeni Türkiye, gör yeni Türkiye. Haydi gel, ille de gel, canım AK Parti ille de gel. Haydi gel, ille de gel, vatan için ille de gel. Kara gün dostum ille de gel.
Ahmet Hocam ille de gel.
Doğru zamanda doğru adam. İşte şehrimizin bir numaralı milletvekili adayı Mestan Özcan sizlerle kucaklaşıyor. Sağ olun, var olun. Kurulduğundan beri her seçimden zaferle çıkan AK Partimiz 14 Mayıs'a adım adım hazırlanıyor. Şehrimizin bir numaralı milletvekili adayı Sayın Mestan Özcan açılışımıza teşrif etmişlerdir. Bugün Süleymanpaşa için, bugün Çınarlı için çok güzel bir gün. Milletvekilimiz Mestan Özcan'ın seçim irtibat ofisinin açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sevdamız Tekirdağ için, sevdamız Süleymanpaşa için çalışacağız, üreteceğiz, alın teri dökeceğiz ve bunu Mestan Özcan'la başaracağız. Seçim İrtibat Ofisimizin Milletin Evi'nin açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sağ olun, var olun. Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı, bu toprakların evladı, içinizden biri, şehrimizin bir numaralı milletvekili adayı Mestan Özcan, Milletin Evi'nin açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. 11 ilçenin her metrekaresinde izi olan, her vatandaşla kucaklaşmış olan, şehrimizin bir numaralı milletvekili adayı Sayın Mestan Özcan, seçim irtibat ofisinin açılışına, milletin evinin açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Şehrimizin bir numaralı milletvekili adayı Mestan Özcan sizleri sevgiyle, saygıyla kucaklıyor. Sağ olun, var olun.
Araba içeride şurada.
Milletin evinin açılışına katılan, yoğun ilgi gösteren kıymetli yol arkadaşlarımız, sizi sol tarafıma doğru, kaldırıma doğru alalım. Birazdan açılışımızı gerçekleştireceğiz. Yolu açık tutalım, sizleri kaldırıma doğru istirham ediyorum. Değerli yol arkadaşlarımız, sizleri kaldırıma doğru rica ediyorum. Seçim İrtibat Büromuzun açılışına, milletin evine katılan, milletin evinin açılışına katılan tüm yol arkadaşlarımızı sevgiyle, saygıyla kucaklıyoruz. Sağ olun, var olun. Değerli misafirlerimiz, açılışımızı gerçekleştirmek üzere kapının önünü boşaltmanızı, Sayın İlçe Başkanımızı, İl Kadın Kolları Başkanımızı, Sayın Vekilimizi kapının önüne almayı rica ediyorum. Hidayet Hanım neredesin?
Bir halkının
Bir kutlu yürüyüş, tek vatan, tek bayrak, güçlü bir millet, yeni bir Türkiye. Tek vatan, tek bayrak, güçlü bir devlet, yeni bir Türkiye. Hep birlikte yeni bir Türkiye, yeni bir vizyon, yeni bir felsefe. Bu güç, bu inanç bizde varken, bu halk hakka inanmışken, tek bir yürek, tek bir hedef, hep birlikte yeni bir Türkiye. Hep birlikte yeni bir Türkiye, yeni bir vizyon, yeni bir felsefe. Bu güç, bu inanç bizde varken, bu halk hakka inanmışken, tek bir yürek, tek bir hedef, hep birlikte yeni bir Türkiye. Bizim sevdamız büyük Türkiye. Bu yol kutlu bir yoldur, durmak yok, yola devam. Yolun açık olsun Ahmet Davutoğlu, Türkiye'nin gururu Ahmet Davutoğlu, mazlumların umudu Ahmet Davutoğlu.
Kıymetli misafirlerimiz, açılışımızı gerçekleştirmek üzereyiz. Kapının önünü boşaltmanızı rica ediyoruz. Sayın İlçe Başkanım, kurdelanın arkasına.
Şöyle bayanlar, şöyle alalım. Şöyle alalım.
Sayın Vekilimizi alalım kurdelanın arkasına.
Gel geri, gel geri, gel geri.
Hanımefendiyi de kapının önüne doğru alalım.
Gel geri, gel.
İlçe başkanımızı, kurucularımızı, değerli büyüklerimizi ve kıymetli hanımefendiyi. Değerli yol arkadaşlarımız, katılımınızdan ötürü teşekkür ediyoruz.
Barış Bey. Barış Bey.
Sol tarafı biraz daha açabilir miyiz? Değerli kardeşim, biraz daha gergin. Kıymetli dava ve yol arkadaşlarımız, Mestan Özcan Seçim İrtibat Ofisi'nin Milletin Evi'nin açılışına gösterdiğiniz yoğun ilgiden ötürü teşekkür ediyoruz. Sözü duygu ve düşüncelerini paylaşmak üzere ilçe başkanımıza veriyorum.
Sayın Milletvekili adayım, çok kıymetli geçmiş dönem milletvekilimiz, parti teşkilatımızın çeşitli kademelerinde görev yapan kıymetli yol arkadaşlarım, kadın ve gençlik kollarımızın kıymetli başkan ve yöneticileri, Ve Süleyman Paşa'mızın Güzide Mahallesi kendi evimize gibi hissettiğimiz kıymetli mahalle başkanları, mahalle yöneticileri, mahalle sakinleri, sizleri AK Parti Süleymanpaşa İlçe Teşkilatı adına saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum.
Bu tarafa geç, bu tarafa. Bu tarafa geç, bu tarafa sen. Sen geç böyle, böyle geç. Ya bir öbür tarafa geçsene sen. Allah Allah.
Büromuzun açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz AK Parti olarak 21 yıldan bu yana memleketimize çok hizmetler ettik. Buna tarih de şahit, sizler de şahitsiniz. Sadece genelde değil, biz yerelde de bu mahallemiz başta olmak üzere Süleymanpaşa'mıza 2019 yılından beri ciddi manada hizmetler ediyoruz. Sizler bu şehrin fiziki değişimine şahitlik ediyorsunuz. Yapılacak olan 14 gün sonra 14 Mayıs tarihinde yapılacak olan seçimlerde inşallah bu millet gerektiği desteği verecek. Genel Başkanımız, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a gerekli desteği verecek ve nerede kalmıştık diyerek tekrar hizmetlerimize devam edeceğiz. Sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Bugünün öznesi olan milletvekili adayımız Sayın Mestan Özcan bu şehirde 4 yıldan beri bu teşkilatların başında il başkanı olarak görev yapmış olan bir başkanımızdır. İnşallah şimdi de Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın teveccühüyle Tekirdağ birinci sıra milletvekili adayımız olarak diğer milletvekillerimizle beraber çalışmalarına devam ediyor. Milletin takdiriyle, Allah'ın inayetiyle 15 Mayıs günü inşallah bir bayram yaşayacaktır Tekirdağ'da olduğu gibi tüm Türkiye'de de. Sözlerimi nihayetlendirirken bu davetimize nazik katılımlarınızdan dolayı her birinize şükranlarımı sunuyor, saygılarımı sunuyorum ve sizlere Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Makineyi aşağı indirin, yukarı kaldırmayın.
Çok kıymetli ilçe başkanımız, çok değerli geçmiş dönem efsane milletvekilimiz Ziyaettin abimiz, çok kıymetli il kadın kolları başkanımız, Süleyman Paşa'mızın değerli ilçe gençlik kolları ve kadın kolları başkanlarımız, hem AK Parti il yönetimimizin hem ilçe Süleymanpaşa ilçe yönetimimizin değerli yöneticileri, değerli dava ve yol arkadaşlarımız, belediye meclis üyelerimiz, çok kıymetli basın mensuplarımız ve Çınarlı'mızın çok değerli sakinleri, Çınarlı hemşerilerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün Tekirdağ'ın en önemli mahallesi, efsane mahallesi, büyük mahallesi Çınarlı'mızın merkezinde, tam göbeğinde AK Parti'mizin karargahını açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Seçim süreci başladığından beri 11 ilçenin tamamında 369 mahallede 1 milyon 234 bin insanımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a söz verdik. Bütün milletimizi kucaklamak için hazırız ve nazırız. Evet, bugün Süleymanpaşa en son seçimlerde bir tarih yazdı ve hakkını emanet etti sahibine. İnşallah çok önemli bir seçim, keskin seçim, köşeli seçim. 4 yıldan beri il başkanı olarak sokak sokak gezdik, milletimizin yanına gittik. 369 mahallemiz, 277 köyümüzde tarlada iz bıraktık ki harmanda yüzümüz olsun. İşte harmana az kaldı. İnşallah Rabbimin bir hesabı var. O hesap yapanların en hayırlısı bizim için de güzel bir hesap yaptı. Ve ümit ediyoruz ki Tekirdağ kararını bir iki hafta sonra vermiş olarak sandıkları patlatacak. Var mısınız sandıkları patlatmaya? Tekirdağ, Çınarlı. Değerli dava arkadaşlarımız, kıymetli hemşerilerimiz. Tam 11 yıldır AK Parti milletin içerisinden çıkmış, milletin bağrından gelmiş bir parti olarak milletini kucakladı. Her türlü hizmeti yapıyoruz. TOGG akıllı cihazımız, arabamız, otomobilimizden tutun. Hürkuş, Hürjet'imize, Atak 1, Atak 2 helikopterlerimize. Uçak yapıyoruz artık. Enerjide dışa bağımlılığımızı bitirdik, mavi vatanımızı ilan ettik. Karadeniz doğalgazımızın rezervlerini bulduk. Sondajımızı yaptık, gazı çıkardık. 160 kilometre kıyıya borularımızı döşedik. Şimdi Filyos Limanı'nda bu gazın inşallah ülkemizdeki her bir fertle buluşması için gün sayıyoruz. Çok kıymetli dava yol arkadaşlarımız, değerli hemşerilerimiz. Biz insanımızı yüceltmeye çalışıyoruz. İnsanımızı daha müreffeh nasıl kılarız ona bakıyoruz. Peki karşıda bir yedili masa var. Bunlar da soyunmuşlar, bir başarı hikayesi yazmak istiyorlar. Ama başarı hikayesi nasıl yazılır bilmiyorlar. Biz 21 yıl boyunca hizmetlerimizle ön plana çıktık. Bizim milleti kucakladığımızı bütün milletimiz biliyor, görüyor. Vatan millet Sakarya, Kur'an ezan bayrak peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. İnsanımızı kucaklıyoruz. Hizmet noktasında hem alın teri hem akıl teri sarf ediyoruz. Peki onlar ne diyor? Onların dili nedir? Hepiniz izliyorsunuz. O kadar, o kadar enteresan şeyler söylüyorlar ki bir anda bazen bu toplumun dışından başka bir yerden, uzaydan mı geldi bunlar demeye ramak kalıyor.
Biz tok diyoruz, onlar patates diyor. Biz enerjide dışa bağımlılık bitiyor, nükleer enerji santrali, temiz, temiz çevre santrali kuruyoruz diyoruz, onlar patates diyor. Biz Türkiye kendi coğrafyasında lider ülke olacak diyoruz. Onlar biz LGBT'ciyiz diyor. Kadınla kadın, erkekle erkek evlenirse çağdaşlık gibi olur diyorlar. 18 yaşından küçük çocukların cinsiyet değişikliği hakkı ebeveynlerinde olmalıdır diyorlar. Biz uçaktan bahsediyoruz, uçmaktan, aya gitmekten, gökbenden bahsediyoruz. Onlar bir de bakmışsınız başkaları tarafından sahiplenmişler. İşte bugün PKK'nın bütün elebaşıları sürekli bunlardan bahsediyor. Bunlar da Demirtaş gelirsek biz Demirtaş'tan, Selahattin Demirtaş'tan APO'yu serbest bırakıveririz diyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nı bombalayan FETÖ terör örgütü değil mi? Nasıl oluyor da FETÖ terör örgütüne mensupları serbest bırakmaktan bahsedebiliyorsunuz? Siz hiç mi 15 Temmuz darbe gecesi bu milletin tırnaklarıyla ne yaptığını, kime karşı durduğunu görmediniz? Evet değerli dava arkadaşlarımız, programlarımız yoğun. Hepinize katılmanız için çok teşekkür ediyoruz. Bu seçim ofisinin açılışı için mücadele edenlere, herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Yaşar abimiz burada yanımızda. Burada bu işin vesilesi o oldu. Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Teşkilatımızın her kademesinde bu mücadeleye, gayrete ortak olan değerli dava arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve bize sahip çıkacak olan değerli hemşerilerim, hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Buyurun, ya Allah, Bismillah diyor ve açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Hayırlı olsun. Bismillah.
Halkın adamı, hakkı aşığı, o milyonların.